Bir ölçme aracında 3 tane nitelik vardı. Olması, bulunması gereken 3 nitelik vardı. Biri güvenilirlik, diğeri geçerlik, bir diğeri de kullanışlılık. Şimdi güvenilirlik ve geçerlilik olmazsa olmazımızdı ama kullanışlılık olursa ne ala, olmazsa canın sağ olsun dediğimiz bir nitelikti. Peki. Şimdi güvenilirlik deyince aklımıza uyum geliyordu. Geçerlik deyince de aklımıza amaç gelecek. Birisi puanların, soruların uyumuyla alakalıydı ki onun adı güvenilirlik. Ki hatırla ne yaptık? Test tekrar testi öğrenci puanlarının uyumuna baktık. Veya KR'de soruların birbiriyle uyumuna baktık. Geçerlik ise testin kullanım amacıdır. Eğer testin kullanım amacına uygun sonuçlar alıyorsan testin nedir? Geçerlidir. Mesela diyelim elimde bir fizik testi var. Fizik testini öğrencileri kullandım. Ama fizik bilenler değil de matematik bilenler soruları hep doğru yaptı. Fizik bilmeye gerek yoktu. Test kullanım amacına uygun değil, yani geçerli değil. Amaca hizmet etme derecesidir. Peki nedir geçerlik? Bir testin ölçmek istediği özelliği başka özelliklerle karıştırmadan adam gibi tam ve doğru olarak ölçmesi. Herkesin kendi işini yapması da başkasının işine burnunu sokmayacaksın. Oluyor bu televizyonlarda. Adam bakıyor bir gün futbol yorumluyor, bir gün işte politika yorumluyor. Oğlum sen ne iş yapıyorsun ya? Herkes sadece kendi işini yapsa geçerli adam olur. Bu da öyle bir şey. Eğer metreyle boy ölçerseniz hem güvenilir hem geçerli sonuç elde edersiniz. Metreyle zeka ölçmeye kalkarsanız kafayı sardım çok zekiyim. Olmaz. Amaca hizmet etmez, geçerli değil. Peki. Şimdi bir testin geçerliliği, şöyle ben size ufak notlar yazalım. Bir testin geçerliliği özellikle sabit ve sistematik hatadan etkilenir. Güvenilirlik öncelikle tesadüfi hataydı. Geçerlilik ise öncelikle sabit ve sistematik hatadan etkilenir. Hatta daha önce diyorsan önce aklına havu gelecek. İlk önce aklına sistematik hata gelecek. Peki. Güvenilirlik 0 ile 1 arasında değer alıyordu. Geçerlik ise bir testin geçerliği ise eksi 1 ile artı 1 arasında değer alır. 1'e artı 1'e doğru gittikçe testin geçerliği artar. Hatta bunun alt sınırını da yazalım. 0,30. Güvenilirlikte kabul sınırımız 0,70'te. Buradaki sınırımız ise 0,30. 0,30 ve üzerinde olursa testimiz geçerlidir, hoştur, güzeldir, bizi mutlu eder. Ama 0,30'un altındaysa testimin geçerliliğinde problem var. Ne olur arkadaşlar? At çöpe gitsin. Sıkıntılıdır. Peki.
Şimdi aynen güvenilirlikte olduğu gibi geçerliğin de türleri vardır. Mesela güvenilirliğin türleri neydi? İşte test tekrar test ile kararlılık bulduk. Eşdeğer yarılar ile işte iş tutarlılık bulduk gibi. Burada da kapsam geçerliği, yordama, uygunluk, yapı geçerliği ve görünüş geçerliliği denilen türler var. Peki o zaman kapsam geçerliği ile başlıyoruz. Nedir kapsam geçerliği? Bakın bu dersin en basit kavramlarından biridir kapsam geçerliği. Bir testin derste işlenen konu ve hedefleri, konu ve kazanımları temsil etme derecesidir. Öğrencime derste ne öğrettiysem ona yönelik soru sorduğum an kapsam geçerliği yüksek olur. Mesela ben size şu an bir sınav yapsam size ölçme, değerlendirme, güvenilirlik ve geçerlikten ve alt türlerinden soru sorabilirim. Daha işlemediğim madde güçlüğünden soru sorarsam, ölçme konusunu sormuş olsam da işlemediğim için, size bahsetmediğim için testimin kapsamı zedelenir. Yani öğrenciye ne veriliyorsa ona yönelik sorular sormayı içerir kapsam geçerli. Peki. Kapsam geçerliği özellikle başarı testlerinde önemsenir. Başarı testlerinde testin kapsam geçerliği yüksek olması çok önemli. Peki nedir başarı testi? Öğrencinin dersten geçip kalmasına karar verdiğimiz düzey belirleyici sınav türlerinin tamamı başarı testi. Yarın sen atandığında öğrencine karne notu vereceksin ya, o karne notunu verirken kullandığın sınav tipi başarı testidir. Ve başarı testlerinde de kapsam geçerli yüksek olmak zorundadır. Tabii ki yordaması iyi olsun, tabii ki uygunluğu iyi olsun ama önce kapsam geçerliliği kaliteli yüksek olmak zorundadır. Peki. Kapsam geçerliliğini belirlerken birkaç yöntemden yararlanıyoruz. Bunlardan biri Beliski tablosundan yararlanırsın. Diğeri de uzmana sunarsın. Peki. Şimdi Beliski tablosu nedir? Program geliştirme dersinde zaten size öğrettiler ama ben yine de Beliski tablosunu çizip size biraz açıklama yapmak istiyorum. Bakın. Şimdi Beliski tablosu iki boyutlu bir tablo. Ne var? Yatayda hedeflerinizin düzeyleri var. Dikeyde de ne var abi? Konular var. Konular, dersin konuları, içeriği var. Peki. Şimdi hedef düzeyleriniz nedir? Bilgi. Var ya Bloom'un bilişsel alan basamakları. Kavrama, uygulama, analiz, sentez, değerlendirme diye gidiyor. Şöyle yazalım. Ben hepsini yazmayacağım. Yatayda da konular olacak. Mesela ne olsun? Coğrafya dersi için yapsak. İşte nedir? Türkiye ekonomisi, atıyorum burak şeyleri, ekonomisi, dünya ekonomisi, bir de ahiretin <laughs> ekonomisi. Tamam yeter, iki konu yeter. Şimdi burada kutucuklar oluştu. Bakın bu kutucuklara rakamlar yazılır. Örneğin 3, 1, yok, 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 7 gibi. Bu rakamlar neyi ifade eder? Hangi konudan kaç tane hedefim var? Mesela Türkiye ekonomisi ünitesinden konusundan 3 tane bilgi, bir tane kavrama düzeyinde davranış varmış. Peki ne işe yarar belirke tablosu? Niye hazırlanır aslında? Hangi konu ve kazanımdan kaç tane ve ne türde soru yazılacağını belirler. Hangi konu ve kazanımdan, hedeften kaç tane ve ne türde soru yazılacağını belirlemek için belirke tablosunu öğretmen hazırlar. Şimdi soru sayısını anladım buradan da tür ne? Yazılı mı, çoktan seçmeli mi, kısa cevaplı mı, eşleştirmeli mi, soru tipine de yönlendirme yapar. Peki biz kapsam geçer nasıl kullanırız? Eğer belirke tablosundaki dağılıma göre soru hazırlar sınavda uygularsan kapsam geçerliği fişek. Ama belirke tablosuna uygun olmayacak şekilde soru hazırladıysan kapsam geçerli bozulmalar olur. Mesela şöyle bir soru yaptı bana. Dedi ki bir testteki soru sayısını arttırmak kapsam geçerliliği kesinlikle arttırır mı? Kesin bir yorum yok. Arttırabilir, azaltabilir. Nasıl arttırmayabilir mesela? Kesin niye demiyorum? Abi soru yazıyorsun, belirke tablosuyla hiç alakası yok. Kafana göre soru yazdın. Kapsam geçerli düşer. Ama şöyle derse kesin. İşlenen konu kazanım hedef dağılımına göre soru sayısını arttırmak kesin arttırır. Belirke tablosundaki dağılıma göre soru sayısını arttırmak kesin arttırır. İşte öğretmenin derste verdiklerine göre soru sayısını arttırmak kesin. Bunlar kesin. Ama düz soru sayısını arttırmak dedi kesin değil. Arttırabilir, arttırmayabilir. Peki. Uzman nedir abi? Uzman dediğine ben canlı belirke tablosu derim. Yani bir bakıma belirke tablosunun eli kolu bacağı olan haliyle konuşuyorsun. Nasıl? Mesela coğrafya sınavını hazırladım. Coğrafya alanında uzman olan bir hocaya gidip dedim ki hocam ben testimin kapsam geçerliliğini ispat etmek istiyorum. İyi bir test hazırladım mı merak ediyorum. Sen bana bir dönüt ver. Adam ne diyecek ya şu konuda niye soru sordun? Gerek yok. Aa bak çok önemli bir kavramı es geçmişsin. Olmaz, soru sor. Yani bir bakıma bu belirke tablosunun canlı haliyle görüşüyor. Buradan özet şu. Belirke tablosunun canlısı cansızı gördüğün an kapsam geçerliliğini aklına getirmek durumundasın arkadaşlar. Peki.
Bir diğer geçerlik türün ise ölçüt dayanaklı, ölçüte dayalı geçerlik türüdür ki bunlar ikiye ayrılır. Yordama ve uygunluk geçerliği diye iki başlıkta incelenir. Peki şimdi bir kere şu ölçütü hatırlayalım. Ne demek ölçüt? Kriter noktası, referans noktası, sınır noktası. Karar vermek için kullanılan barajdır, sınırdır. Hatırlayın. Hatta mutlak ve bağıl ölçüt diye iki türü vardı. Şimdi burada tabii ki mutlak veya bağıl ölçütte işin yok. Ama niye ölçüte dayalı geçerlik diyorum? Çünkü şu. Elindeki bir testin yordama veya uygunluk geçerliğinin olup olmadığını anlamak için sadece elindeki testin sonuçları yetmeyecek. Kendine başka bir testi, başka bir durumu referans alacaksın. O referansın durumuna göre testin işte geçerliği iyi ya da kötü diye karar vereceksin. Referansın adına da ölçüt diyeceğiz. Şimdi göreceğiz. Peki. Hadi yordamayla başlayalım. Ne demek yordama? Tahmin. Geleceğe yönelik, ileriye dönük öngörüdür, atmadır, sallamadır. Ama bak ne olacak illaki? Geleceğe yönelik bir atma olacak. Mesela dedim ki ben ilkokulda bir öğretmenim. Senden adam olmaz oğlum. Sen okumazsın. Sen öl. Boşu boşuna nefes alıyorsun demem. Çocuğun bundan sonraki hayatına ilişkin bir tahmindir. Belki yapılmaması gereken bir şey ama yaptım. Şu tahmin ve yordamayken şu an ilk verdiğim örnek, şimdi vereceğim örnek yordama olmaz. Oğlum sen nasıl bir çocuksun? Seni annen baban senden ne çekmiştir küçükken? Sen 5 aylık mı doğdun değil. Çocuğun geçmişine yönelik bir tahmin yaparsan o bir tahmin ama yordama değildir. Yordama olması için kesinlikle ileriye, geleceğe yönelik atacağım. Falcılar malcılar yapıyor ya, atıp duruyorlar işte, sevmem onları. Öngörü, tahmin, sallama. Mesela dedim ki beyaz kalem videolarını dinleyen herkes 2017 KPSS'de başarılı olur demem. Bir atmadır. Ama bu attığım şeyin, yaptığım yordamanın doğru olup olmadığı bugün anlaşılmaz. Ne zaman anlaşılır? Sınav olur. Sınavdan sonra anlaşılır değil mi? Ben böyle bir yordama yaptıysam eğer yordamamın doğruluğu sonra anlaşılır. Burada onu yapacağız işte. Testimizde geleceğe yönelik bir tahminde bulunacağız. Tahminimizin tutup tutmadığı daha sonradan anlaşılacak. Bak şimdi şöyle yapalım. Mesela sen dershanende bir deneme sınavına girdin. İşte ne bileyim Türkiye geneli atıyorum 4. denemeye girdin. TG4'e girdin. Dedim ki TG4'ün de yordama geçerli bulacağız. İyi dinle şimdi burayı. Türkiye geneli 4 sınavına giren ve yüksek puan alan arkadaşlarım 2017 KPSS'den de yüksek puan alır. Şu an ne yaptım? Attım. Gayet de güzel salladım, yordadım. Yaptığım atmanın, sallamanın, yordamanın doğru olup olmadığını bileniniz var mı? Yok. Ben de bilmiyorum ki. Bir Allah biliyor. Ne zaman anlarım? Gel zaman git zaman. 10 Mayıs gelir. Sen Mayıs'ta 2017 KPSS'ye girersin. Eğer, bak eğer TG'den yüksek puan alan arkadaşlarım 2017 KPSS'den de yüksek aldıysa ben doğru yordamışım. Doğru atmışım bugün. Ama TG'den yüksek alanlar 2017 KPSS'den düşük aldıysa ben harbi sallamış, harbiden atmışım ama tutmamış. Bakın bugün yaptığım sınav sonuçlarıyla yapılan yordamanın geçerli veya doğru olup olmadığı bugün anlaşılmıyor. Ne zaman anlaşılıyor? Yaptığım tahmin kanlı canlı karşıma çıkınca anlaşılıyor. Peki sana şunu soruyorum. TG'den TG4'ün yordama geçerliğinin olup olmadığını anlamak için ben 2017 sınav puanlarına mı bakıyorum? Yani 2017 sınav puanlarını baz alıyorum. Bunu referans alıyorum. Yani ölçüt alıyorum. İşte ölçüte dayalı denmesinin sebebi buydu. Bugün yaptığın sınav sonuçlarını sadece atarsın. Ama yaptığın yordamanın geçerli olup olmadığı bugün anlaşılmaz. Tahmin kanlı canlı karşına çıkınca anlaşılır. Peki nasıl yapılır? İnsanlar bugün TG'ye girdi. Sonra bekledim ben Mayıs'ta yapılan tahmine göre KPSS'ye girdi. İki sınavdan elde edilen puanlar arasında bir R kurmuş. Nedir R? Korelasyon. Eğer korelasyon değeri 0,30 ve üzerinde çıkarsa, niye 0,30? Geçerliğin alt sınırı. 0,30 ve üzerinde çıkarsa TG4'ün yordama geçerliği nedir? Yüksektir deriz. Bakın, yordama geçerliği özellikle seçme testlerinde aranır. Seçme sınavları. Mesela KPSS. Milli Eğitim ve ÖSYM diyor ki, kamu personeli seçme sınavından yüksek puan alan öğretmenler mesleğinde, milli eğitimde etkili performans gösterir. Böyle bir yordamaları var. Bu yordamanın doğru olup olmadığı ne zaman anlaşılır? Sen sınava girdin, atandın.
Sonra stajyerlik, adaylık eğitimi alıyorsun. O adaylık performansı ya da adaylık sınavlarından etkili performans gösterdiysen, bak sonradan oluyor. Gösterdiysen KPSS neyi yüksek? Yordama geçerliği yüksek. Unutma, yordama geçerliğinde ölçüt testler, ölçüt puanlar daha kendi testinizden daha sonradan elde edilir. Kullanılan, geçerliği merak edilen testten daha sonra ortaya çıkar, sonra elde edilir yordama geçerliğinde. Şimdi yine ölçüte dayalı geçerlik olan uygunluk geçerliliğini konuşalım. Şimdi biraz önce yordama geçerliğinde bir yordama yaptık adı üstünde. Uygunluk geçerliğinde de galiba bir şeye uygun olacak. Bakın arkadaşlar, uygunluk geçerliği eşeği sağlam kazığa bağlama işidir. Ama yordama geçerliğinde risk var. Geleceğe yönelik bir tahmin yapıyorsun, orada riskin sonradan belli. Ama uygunlukta yapılan çalışma şu. Daha önceden senin geçerliliğini merak ettiğin testinden daha önce elde edilen ve uygulanan kaliteli bir teste uygun, ona model alıyoruz. Ona uygun olmaya çalışıyoruz. Daha önceden elde edilen testler gibi bir sonuç veriyorsa benim sınavım, benim testimin uygunluk geçerliği iyi olur. Yani bak burada da nasıl bir çalışma yapılacak onu da göstereyim. Şimdi yaptığım çalışma şu. Mesela biraz önce ben TG4'tü değil mi? TG4'ün yordama geçerliliğini buldum. Şimdi ise aynı sınavın uygunluk geçerliliğini bulacağım. Şimdi yapacağım çalışma şu. Benim testimden daha önce elde edilen. Niye daha önce elde edilen? Daha tecrübeli. Daha önceden denenmiş, uygulanmış, kaliteli olduğu görülmüş. Daha önce elde edilen ve kaliteli. Yani güvenilir ve geçerli olan benzer bir teste uygun olacak. Ne olur ne olur? Ya çok yazasım gelmiyor ama yazıyoruz işte 2016 KPSS. Eğer benim TG 2016 KPSS gibi sonuçlar veriyorsa TG KPSS yapılan geçen seneki sınava nedir? Uygundur diyeceğim. Nasıl olacak? Sen bu sınava girdin KPSS'ye. Geldin bu yıl benim TG'ye girdin. TG'den aldığım puanlarla 2016 KPSS'den alınan puanlar arasında korelasyon 0.30'un üzerine çıkarsa TG4'ün modelime, referansıma, daha önceden elde edilmiş ölçütüme uygundur. Uygunluk geçerliğinde ise ölçüt testler, ölçüt puanlar kendi testimizden daha önceden elde edilir. Birisi eşeğe sağlam kazığa bağlıyor, diğeri risk alıyor. Yani yordamada ölçüt puanlar sonradan, uygunlukta daha önceden elde edilir. Ölçütün durumuna göre sorgulama yapılır. Peki.
Evet, şimdi geldim yapı geçerliğine. Bu yapı geçerliğini bir sonraki videomuzda başlayacağız. Görüşürüz arkadaşlar.